Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms rehber videosunun yenisiyle, yeni bir videoyla karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce yine klasik bir şekilde söyleyeyim. Kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olmayı unutmayın. Eğer gönlünüzden geçiyorsa da bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bugün videomuzda artık yavaş yavaş savaşa hazırlanmanız gerekiyor. Bununla alakalı bazı püf noktalar vereceğim. Savaşa hazırlanmanız gerekiyor derken şöyle. Şimdi krallığa ilk başladığınız zaman oyunun başlarından krallığı alana kadar, yani bu sizin ittifakınız olur, başka bir ittifak olur. Burada ittifak, hangi ittifak krallığı buradaki ziguratı alırsa krallığı almış oluyor. Fakat bundan önce de krallıkta birçok iç savaş çıkıyor. Bu iç savaş nedir? Şimdi aslında mantık şu. Kendi krallığın burası sizin kendi krallığınız. Kim olursa olsun ya da hangi ittifak olursa olsun burası sizin kendi krallığınız. Normal şartlarda herhangi bir krallıkta iç savaş çıkması o krallığın gidişatı için çok hayırlı değildir. Fakat nedeni de şu: bir K V K muhabbeti var dedik. Siz oyunun belli bir süresine, belli bir gününe geldiğinizde artık K V K hazırlıkları başlıyor. Bir K V K muhabbeti oluyor. Onu da şöyle göstereyim. K V K'da alakalı da yine net bir video çekeceğim. Mesela hazırlık sezonundan şöyle başlayalım. Ana harita, ana kara daha doğrusu. Şimdi sizin krallığınızın otuz altı otuz altı yani üç bin altı yüz otuz altı olduğunu farz edelim. Bir ana karanız var. K V K birde bu krallıklarla bir düello yapıyorsunuz. Bir K V K haritası geliyor. Buradaki dört krallık yine aynı şekilde bir bölgeden başlayıp bir sonraki bölge, ondan sonra bir sonraki bölge derken en son bir kralın toprakları var. Orada sizin savaştığınız yer. Buraya hazırlık yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi birçok krallıkta, ki bu her krallıkta yüksek ihtimalle var. Tabii ki de şöyle bir şey var. Ne kadar az iç savaş olursa bir krallık için o kadar hayırlıdır ama bazı iç savaşlarda yaşanıyor. Bunun için yapmanız gereken bazı şeyler var, hazırlıklar var. Şimdi diyelim ki şehrinizdeki binaları yüksek bir ölçüde belli bir seviyeye getirdiniz. Ben şunu tasnif etmiyorum. K V K bire kadar belediye binanızı yirmi beş yapabiliyorsanız ne mutlu size, ya da ne bileyim diğer herhangi binalarınızı en yüksek seviyeye getirebiliyorsanız ne mutlu size. Ama şöyle bir durum var. Bu oyunda kaynak ve hızlandırma muhabbeti çok sıkıntı arkadaşlar. Hele ki oyunun başlarında çok yatırım yapan bir oyuncu değilseniz, bakın orta seviye yatırım yapan oyuncu için bile çok büyük sıkıntı. Ne yapmanız gerekiyor? Burada sahaya çıktığınızda herhangi bir iç savaşta ya da herhangi bir K V K savaşında sahaya çıktığınızda sizin belediye binanız sahada savaşmayacak. Ne, ki ne savaşacak? Yani sizi savaşta ön plana atacak şey ne abi? Komutanınız, asker sayınız, kaynağınız, hızlandırmanız, bunlar sizler için çok önemli. O yüzden elinizden geldiğince yapabileceğiniz maksimum gerekli olan belediye binası olsun ya da ne bileyim herhangi bir şekilde önemli olan binalar neyse, ki zaten bunu bu oyunun bu seviyesine geldiğinizde kavrayacaksınız. Böyle çok fazla yükseltmeye çalışmayın. Daha çok sizden ekonomi ve asker bölümünü, askeri teknoloji bölümünü yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Mesela buraya harcayacağın, örnek vermek gerekirse işte burada on milyon gıda, on milyon odun, on milyon taş, on milyon Altın istiyorsa, yirmi gün hızlandırma istiyorsa onu gidip burada belediye binana basma. Gel burada araştırma, bir tane araştırma bir araştırmadır. Burada yüzde beşlik, yüzde üçlük, yüzde yirmilik, yüzde on beşlik bufflar yani size artı kazandıracak. Bunlara yükselmeniz gerekiyor. Ardından bir de kaynak muhabbeti var. Kaynaklarınızı olabildiğince kendinize boş buldukça oyundan bu bildirimleri açabiliyorsunuz. Kaynak toplamadan döndükten sonra size bir rally açıldıktan sonra burada bildirimler bölümü var. Buraya girip buradan gerekli bildirimleri açın ki oyun size sürekli bildirim göndersin. Buradan kaynağı gönderdiniz. Gitti, kaynaktan geri döndü. Tekrar bir daha müsaitseniz kaynak toplamaya gönderin. Üstünde yüz milyon kaynak vardır, elli milyon vardır, otuz milyon her birinden dersin ki ya bu çok büyük bir rakam. Kesinlikle değil arkadaşlar. İnanın buna. Yani oyundaki elli milyonlar, kırk milyonlar hiçbir şey ifade etmiyor. Size şöyle örnek vereyim. Ben yirmi sekiz doksan yedinin kralıyım. Biz K V K oynuyoruz mesela. Ben her kaynaktan en az dörder beşer B, yani milyonun da üstünde, bakın şu beş yüz milyon, bu bir nokta sekiz milyar, bu bir nokta sekiz milyar. Ben bunun gibi beş milyar her bir kaynaktan beş milyar, beş milyar, beş milyar, beş milyar harcıyorum. Yani bu rakamlar çok düşük rakamlar. Abi benim çok kaynağım var, yüz milyon kaynağım var deyip o rahatlığa kapılmayın. Bu sizin için hiçbir anlam ifade etmiyor. Olabildiğince kaynak toplamanız gerekiyor. Olabildiğince gereksiz hızlandırmaları harcamayın. Olabildiğince günlük A P'lerinizi bitirin. Çantanızı doldurun. Barbarınızı kesin. Yani sizi savaşlarda bir tık bir adım öne atacak şeyler bunlar. Gereksiz bina yükseltmelerinden kaçının. Buraya hemen yine notlarıma bakıyorum. Ardından ittifak muhabbeti de çok önemli. Savaşlarda herhangi bir şekilde K V K'larda iyi ittifaklarda olmanız sizler için büyük bir artı. Bu ittifaklara katılmaya çalışın. Çünkü buradan alacağınız bakın hediyeler, her bir birlik üyesinin kestiği barbar kalesinden satın aldıklarından buradan sizler de faydalanıyorsunuz. Birlik muhabbeti de bu konuda çok önemli. Bir diğer husus komutan bölümü. Şimdi oyuna ilk başladığınız zamanlar tabii yine söyleyeyim, yine belirteyim. Bununla alakalı yine bir net bir video. Yani sadece bunun üzerinde de bir video gelecek. E, mümkün olduğunca oynayacağınız medeniyete göre, mesela diyorum, örnek veriyorum, ben Osmanlı medeniyeti oynuyorum. Ona uygun komutanlar geliştirmeye özen gösterin. Osmanlı medeniyeti okçu bir medeniyet. Burada okçu komutanlarına yatırım yapmaya çalışın. Tabii bu videoyu izledikten sonra hemen komutan yatırımı yapmayın. Belki bu videodan sonra ya da bir başka videoda komutanlarla alakalı bilgi vereceğim. Oynadığınız medeniyete uygun olarak komutan seçmek zorundasınız. Oynadığınız medeniyete uygun olarak da ekstra olarak şunu söyleyeyim. Bir okçusunuz. Artık K V K bire kadar üç kıta ya da dört kıta çıkmaya başladınız, tamam mı? Bir komutan iki yüz on K askerle sahaya çıkabiliyor. Şöyle göstereyim K, K muhabbetini. Buradan geldiğinizde iki yüz on K. Bu size oyun başında yüz elli K'da olabilir. Bu komutan seviyesini yükselttikçe altmışıncı altmışıncı seviyeye getirdikçe iki yüz ona kadar yükseliyor. Diyelim ki ben bir okçu oyuncuyum. Sahaya üç kıta okçu çıkıyorum. Burada gereksiz yere çok fazla piyade ve süvari basma abi. Ne yapacaksın? Burada geleceksin. üç kıta ben okçu çıkıyorum. Hadi beş kıta çıktığını farz edelim. Bir kıta süvari çıkıyorum. Bir kıta da piyade çıkıyorum. Abi bundan iki yüz elli K varsa yeter. iki yüz elli K'da burada şövalye olsun. Çünkü hastanede oluyor falan filan, sürekli boşaltamıyorsun bazen. iki yüz on K iki yüz on K çıkabilmek için iki yüz elli K hiç size yeter. Burada okçu için üç kıta çıktığın için sana minimum altı yüz otuz K lazım. Bundan da yedi yüz yedi yüz elli K yap. Çünkü en çok kullanacağın medeniyet ya da birim okçuysa tabi. Bu piyade ise tam tersi. Piyade için yedi yüz K it, süvari içinse süvari it. Gereksiz asker basma. Çünkü bu oyunun başlarında dediğim gibi kaynak ve hızlandırma muhabbeti çok sıkıntı. Burada oynayacağın birim neyse en çok ondan bas. Ona göre yönel. Genellikle iç savaşlardan kaçının. İç savaş olan ittifaklarda kalmayın. Kendinizi ateşe atmayın. K V K odaklı bir oyuncu olduğunuzu insanlara göstermeye çalışın ki sizleri bir yüksek ittifak, ittifaklar yani top bir, top iki, top üç ittifaklar yani en iyi ittifakları alsınlar. E, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala hala abone değilseniz bir abone olmayı unutmayın beyler. Beğeninizi de bir beğeniniz varsa gönlünüzden geçiyorsa alırım. E, bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Dediğim gibi durmak yok. En ince ayrıntısından en son ayrıntısına kadar hem bilgi hem tecrübe niteliğinde videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.